Merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyorum. Bayağıdır video çekmiyorum. Artık çekeceğim. Her cumartesi video gelebilir. Yani cumartesi atacağım artık. Her cumartesi video gelecek. Peki niye YouTube'u bıraktım bir anda derseniz, okul arkadaşlarım sağ olsun. Artık dalga geçseler de takmayacağım kafama. Uzun hikaye. Artık video çekeceğim. Neyse, çok uzatmadan videoya başlayalım. 73 karakterim oldu bu arada. Bayağı bir geliştirdim hesabımı. Crow'um da var. Şurada. Hesabım da böyle. Brawl Stars CEO'su oldu. Neyse, başlayalım. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Her cumartesi video gelecek. Bugünlük atayım dedim, haberiniz olsun diye. Her cumartesi. Cumartesi de olmayabilir ama ara sıra atarım işte. Cumartesi olmayabilir. Her gün falan atabilirim. Canımızı dolduruyorum. Arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yüksek bir abonemiz olsun artık. Ünlü olalım. 8'e 8. Arkadaşlar, bu arada Kerim'den de video gelecek. Haberi yok. Çok mutlu olacak o da. Üzülmüştü YouTube'u bıraktım diye. Sadece Roblox videosu gelmeyecek bu arada. Ay, Brawl Stars. Roblox da gelebilir. Sonra Clash Royale. Clash Royale çok videosu gelmez ama Brawl Stars'tan Roblox kesin. Roblox'u oynamayan arkadaşlar vardır. Onlara da gösteririm Roblox'u. Güncellemeleri falan. Nasıl yüklendiğini de gösteririm arkadaşlar. Size. Onun da videosunu çekerim. 6 şeker kazan. Arkadaşlar, yorumlara yazın. Sizce bu güncelleme iyi mi Brawl Stars'ın? Şeker güncellemesi. Ben şu şekeri bayağı şey aldım da şakadan hiçbir şey çıkmıyor arkadaşlar. Şaka adı üstünde şaka yapıyor gibi.
Ne oynayalım? Aa, yeni şey gelmiş. Bunu da oynayabiliriz. Evet, bunu oynayalım. Kerim videoyu izlerse çok mutlu olacak. <laughs> Güncelleme diyorum. Bu da böyleymiş. Böyle bir etkinlik. Kuralım. Bu mu şey acaba? Bu klon mu yoksa? Bu klon herhalde. Burada herhalde olursa. Allah Allah, büyük olması gerekmiyor mu arkadaşlar? Bu herhalde. Kalkan falan açıyor. Ya bu ya da bu galiba. Bakalım hasar vurayım. Evet, bu. Çok küçükmüş arkadaşlar bu. Diğerleri büyüktü. Bir de güçlü bir şey de benziyor biraz. Hemen canı gidiyor yani. Az canı. Ben de diyorum nerede diye. Arkadaşlar bu etkinliği oynadıysanız illa bilirsiniz. Böyle büyük oluyor. Ortada falan oluyor şuralarda, yukarılarda. Ufak yani. Küçük yani. Evet kanka. Eğer 90 kaç istiyordu ya? 99 herhalde. Bakalım. Evet, 99 istiyor arkadaşlar. Yeter mi ki? Bir şeyden alacağız. Şuradan alacağız. Bir de dur, şuradan değil. Şuradan da alacağız. Herhalde 99 olur. Oynayalım bakalım. Arkadaşlar sizce şaka mı şeker mi sizce daha iyi? Ben şekeri seçeceğim. Şekeri geliştireyim. Şakadan kostüm çıkıyor. Kuzenime çıkmış. Kerim'e. Hatta göstereyim onu size. Hesabını. Bir tane dalgıç Rico mu ne öyle bir şey diyorlar ona. Onu göstereyim. Arkadaşlar bu arada sizi çok özledim. Bayağıdır video çekmiyorum. Sınıf arkadaşlarım sağ olsun. Ama artık video gelecek. Onlar artık alem değil. İsteyen dalga geçer, isteyen de beni savunur. Beni savunan olursa birlikte çok iyi ve çok kaliteli videolar gelebilir.
Neyse, konumuz bu değil. Onları da hakkımı neyse helal ediyorum ama bir daha yapmasın. Çok üzücü bir şey. Aa, bu orijinal değil mi? Asıl Crow nerede dalmak için? Ve bu. Ben de diyorum o bayağı şey yaptım. Ölmedi. Lan. Abi hemen öldü ya. <laughs> Zorlayıcı değilmiş Crow arkadaşlar. Normalde de Crow'un şeyi az böyle. Canı hemen ölüyor. Çünkü uzak uzak bir karakter, yakın değil. Evet, hemen 53 oldu. Alırız belki. Sizlerden o kutuyu atacağız arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak. İnşallah karakter çıkar. Çok karıştırıyorum bunları ya. Bu orijinal herhalde arkadaşlar. Evet, bu orijinal. Canı gidiyor. Yukarıdaki. Bayağı zehirli ya. Hemen can gidiyor. Crow da çok güçsüz değil tabii. Arkadaşlar hesabım bayağı gelişti bu arada. Bayağıdır video çekmediğim için. 73 karakterim oldu. Çekmemi istediğim oyun varsa yorumlara atabilirsiniz arkadaşlar. Onun da videosunu çekerim. Öneriniz olursa. Yarın da Roblox'u çekerim. Güncellemeyi falan gösteririm size arkadaşlar. Herhalde onu yaparım. Evet, Roblox çekerim arkadaşlar. İzlersiniz. Evet. Çok şey yapıyor ya. Öldürecek. Evet, az canı kaldı. Bu da zorlayıcı. Yani vuruşları güzel vuruyor. Evet, öldü. Aa. Ha, şimdi öldü. Sadece ben de alayım galiba ya. O da var mı ki? Bilmiyorum ya, karmaşık oyun bu. Arkadaşlar Crow. Oo, bayağı geldi arkadaşlar. 78 şekerim oldu. Açacağız. Bu arada kıyafet olarak ben de bak göstereyim. Kuzenimde de bu var.
Yani şu göstereyim ekranda. Bu hayalet dalgıç Rico. Dalgıç Rico dedim zaten. Yine aynı sayılıyor. Kuzi Kenji de çok güzel arkadaşlar. Baksana ya. Mükemmel bir şey. Arkadaşlar çok şanslısım. Aslında diğer etkinliklerde hep çıkartırdım kıyafet ama bu etkinlikte çıkartamadım hiç. Baksana. Şurada hatta göstereyim. 07. Hiç toplayamam. Bana göre hangisi güzel derseniz arkadaşlar, şu dalgıç Rico'yu çok beğeniyorum. Birinci sıralama diyelim sevdiğim olarak. Crow da ikinci. Bu da çok güzel bana göre. Üçüncü de Kuzi Kenji. Çok güzel bu da ya. Mükemmel kıyafetler bunlar. Şu vampir Bea da bunu çok beğenmiyorum. Hoş değil yani bence. Tiki sorarsanız Tik kıyafeti iyi ama ben çok bunun çıkmasını istemem. Çünkü ben Tik oynamadığım için çok. Yani Tik oynamıyorum ben. O yüzden boşuna çıkmış olur. Kim Tik oynar ki arkadaşlar hemen. Tabi güçlüyse, çok güçlü, böyle ultra güçlüyse 11 seviye falan bilmem ne falansa. Tabi bazıları oynuyordur, seviyordur ama bana göre Tik bana göre kötü yani. Yani oynaması birazcık zor. Hemen mesela Edgar diyelim, direkt üstüne üstüne gidiyor, öldürüyor. O yüzden. He, bunların ikisine de vuracağız. Şimdi anladım arkadaşlar. Hem ona hem de buna. Ben. Oo, bu da çok fena saldırıyor lan. Zıplıyor zıplıyor. Arkadaşlar olabildiğince çok video atacağım. Shorts da atacağım. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Destek çıkın bana da. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Özledim sizi. Belki de siz de beni özlediniz. Aa, koltuğun bir tane daha şey var bende. Bu efsanevi mi ya? Evet, bu da efsanevi. Rengi değişik abi.
Heh. Canı bayağı azaldı. Ultiyi de boşalttı. Hadi ölüyor. Aa, bunlar niye ölmedi? Şeyler öldü, can, yukarıdaki can azalmadı. Evet, buna vuracağız o zaman. Hadi azalıyor. Çok az kaldı ve bitti. Bu tarz videolar gelecek arkadaşlar. Her gün video atmaya çalışacağım. Destansı yine hiçbir şey çıkmayacak. Gizemli ile destansıda hiçbir şey çıkmıyor arkadaşlar. 86. Bu arada Brawl Stars'ı da ben bırakmıştım arkadaşlar bir ara. Sonra tekrar yükledim. Çok, çok oynadığımda sıkıyor birazcık ya. Eğlenceli etkinliği falan da. Eyvah, can azaldı. Lan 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 lan. Şu tikenler de hep var ya. Hep böyle bir şey fırlatıyorlar her etkinlik. Spike'da da öyleydi. Spike'ın bir tane aynı böyle olmuştu. Hatırlayanlar varsa. Eyvah. Hayır. Tüh be. Evet, Shelly oynuyor şu an. Shelly kaç kaç. Heh. Hiper şarjı neden atlıyor ki? Yakınlaşıp. Direkt alması. Heh. Evet, attı. Hayır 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 ya. Hiçbirinin de canı o kadar çok azalmıyor. Gittikçe zorlaşıyor arkadaşlar. Lan bu niye orada durdu? Heh. Canı çok az. Eyvah geliyor. Git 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 git. Ya oha ya, çok zorlaştırmışlar bu Crow'u ya. Crow da demek ki güçlü karakter.
Gittikçe zorlaşıyor. Bu zamana kadar ölmesi lazımdı ilk başlangıçtaki olan. Gittikçe demek ki hem canları da yükseliyor. Canları yükselmiyor ya. Hep %100. Kalkan açtı, boşuna gitti ulti. Mermi dolduralım. Ya yakınlaşmaması lazım. Hemen vuruyor ya. Heh, git. Uzaktan vurmam lazım. Hani. Bak hemen geliyor. Şimdi de bayağı iyi oynuyor ama. Baksana bayağı dayandı. Evet, ölüyor. Öldü. Bakalım bakalım arkadaşlar şekerler. Yani şey gelmiş mi şeker? 99 olmuştur. Evet, olmuş. Arkadaşlar dersiniz neyi açacağım diye, bunu açmayacağım ya. Ama bunu da yani şakayı da açmak isterim de. Şimdi açacağım, 9 yazıyor hep. Ben bilmiyorum sizde ne yazıyor ama. Bana hep 9 yazıyor, bir de hep kötü şeyler çıkıyor. O yüzden ben bunu açacağım. Evet, yükselttim. Şeye bir bakalım hatta neymiş. Evet, benimki şurada kırmızı olan. 16 yazıyormuş. Destans çıkma şansı destansıyla gizemli. Garanti kostüm destansı. Karakter verir mi bilmiyorum ama. Verirse çok mutlu olurum. Bundan sonra acaba dur dur. Tekrar bir bakacağım. Tekrar şekeri alsam mı acaba? Yine biriktirip. 20 yazıyormuş şeydeki. Buradaki. Garanti yine destansı. Çıkma şansı yine destansı, gizemli, efsanevi, hiper şarj kostüm. Aslında yine ben biriktirirsem böyle yani güçlü daha çok 99 yaparsam yine şeyi şekeri alacağım. Şakayı çok sevmiyorum arkadaşlar ya. Yani şey olan. Kötü olan.
Hiçbir şey vermiyor çünkü. Çok nadir o da. Kuzenime nasıl verdiyse artık dalgıç Rico vermiş. Hayalet dalgıç Rico. Oo, imkansız çok zormuş lan. 2-3 tane vurdu hemen can azaldı. 70 ya, hayır ya. Evet doğru. İmkansız hakikaten de imkansız ya. <laughs> Çok zor. Baksana. Hiç gitmiyor. Hiper şarj olsa bende var ya. Yine azaltırım bayağı canı. Ultiyle beraber. Çok buna daldık birazcık da şu tarafta gidiyorum. Var mı? Burada yok. Aşağılarda var. Evet burada. O direkt kalkan açıyor. Ya ultiyi attığımın kalkan açıyor ya. Çok gıcık arkadaşlar. Sizce? O Colt ölecek, yardım etmeyin. Heh, canı yükseliyor da eyvah. Ben de gitmem lazım. Öldü. Aa, anam öldü. Nita. Son anda doğdu yani, yoksa bir iki saniye falan önce ölseydik gitmişti. Şu siyah kral ölecek nerede? Zıplayan az önce zıpladı. Çok fena sıkıştırdılar 3 kişi. Ölebiliriz ya. Çok fena şey yapıyorlar, dalıyorlar. Şu siyahlı ölecek zaten. Siyah kaldı. Crow. Hiper şarjdan keşke vursaydı ya. Sonradan kullanacak artık. Yakına geldi mi çok pis saldırı yapıyor. Hemen sıkıştırıyorlar şu an artık. Çok pis vuruyorlar ya. Yakından bana vurmamaları lazım.
O ses neydi lan? Bunlar konuşuyor herhalde arkadaşlar, emoji falan. Şöyle başkası attı emoji. Aa, şu ölüyor. Hayır, öleceğim. Hayır be. Nita bir kişi daha var mı ki? Nita ölürse kaybedebiliriz. İki kişi ölmedi. Aa, şeyleri öldürdü mü ses geliyor böyle. Az önce çıktı hatta. Çok iyi söylüyor ya. O hatta ben etkinliği açtığımda arkadaşlar görmüşsünüzdür. Bir tane şey vardı, imkansızda bıraktım. Unuttum onu. Ayva. Öldürmemiz lazım. Heh. İmkansıza gir. Yani şurada göstereyim size. Kaç verecek? 8 herhalde. Evet, 8. Yok, buraya niye geliyorum ki? Nerede ya? Şu Kuzi Kenji'yi bitiremedim ya. Çok zor ya. Bir dalıyor arkadaşlar var ya. Bitiremedim onu. Bir kere deneyeyim arkadaşlar. Aynı Colt'tan denedim de. Çok zor. Yine bir deneyim. Ben niye emoji seçmemişim bu adam gibi? O da aynı ben. İnternet çekmiyor şu an. Normalde çekiyordu, bu ne ya? Bak işte arkadaşlar, bunu diyorum, çok zor ya bak. Crow yine kolaymış ya. Niye o tarafa sıktı, bota bak. Çok zor diyorum, baksana. Öldük bile. Kuzi Kenji hakikaten de çok zor arkadaşlar. 3 Colt bulamadık yani, öldüremedik. Neyse biz de başka bir şey oynayalım arkadaşlar. Çok zor arkadaşlar Kuzi Kenji. Bitiren varsa helal olsun. Ölmüyor. Bir şey fırlatıyor böyle tikenli. Zorluyor yani. Ödül avı oynayalım birazcık.
Arkadaşlar lütfen videolarımı like, yani izleyin ve kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İblis Kus. Aa arkadaşlar ben size şeyi göstermedim. Ben bu arada İblis Kus'u çıkarmıştım. Hadi şunu öldürür müyüz? Tüh. Edgar'ı niye seçmiş ki adam? Ultisi yok. Bir de dalması lazım onun. Eyvah, ulti topladı ya. Tüh. Öldük. Ultiyi de yanlış yere attım ya. Heh, İblis Kusu aldı. Hayır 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 ya. Çok az canı kalmıştı. Bu bizim mi? Sunday öbür taraftaymış. Düşmanın şeymiş. Bizde de Sunday var zannettim. Ya Sunday diyorum işte. Sunday mı ne? Yanlış söylüyorum herhalde. İsmini unuttum. Aha aldım. Tabi adamlar daha önce de ya. Aa. Şu an kafa kafayız. Bir kişi almamız lazım. Dalmaması lazım ve aa tüh be. O da öldü, ben de öldüm. Tüh be. Aa şey doğmuş kayıplar. Ha, bakalım bir. Lan çık çık. Heh. Hangi karakteri seçsem? Piper mı oynasam? Piper'ı seçeyim. Ha, yanlış yere girdi ya. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Heh.